Giresun'da bir sel felaketi yaşandı. Ne söyleyeceksiniz? Sizce ihmal var mı?
Kesinlikle var. Daha önce kendisi defalarca e, diğer partilerden uyarılmasına rağmen sırf rant hırsıyla buraları imal etmiştir. Ve maliyeti tamamen, sebebi de maliyeti de A K P'dir kardeşim.
Dere yataklarına ev yapılması, imara açılması o bölgelerin kimin sorumlusu? Kim imara açtı o bölgeleri?
Gene bu tek tek kişilik hükümet var ya, ben yaptım oldu diyen hükümet var ya, onun kararıyla oldu bu büyük hatalar. Arka arkaya gelen hatalar, bütün bütün Türkiye'deki her şeyin maliyeti A K P'dir kardeşim.
Bütün sorumlu onlar.
Aynen kardeşim.
Sonrasında bölgeye giden iktidarın bakanları sanki sorumlusu kendileri değilmiş gibi gözdağı verdiler. Bir çözüm önerisi sunmadan bölgeyi terk ettiler. Bunun hakkında ne söylüyorsunuz?
Bunlar tehditle ayakta kalıyorlar zaten.
Kimin tehdidiyle?
İşte böyle belli bir gücü elde etmişler. Biraz onlara muhalif olduğun zaman her türlü tehdit, hatta içeri atma tehdidi bile yapar bunlar yani. Anlıyor musun? Bunlar tamamen raydan çıkmış bir hükümet.
Tek adam rejimi mi diyorsun?
Aynen. Padişahlık bile böyle değildi. Bu daha öte bir şey. Daha farklı bir şey bu yani. Vermezdi kardeşim. Mutlaka böyle biraz daha az zayiatla atlatılırdı en azından. Böyle olmazdı. Bak bir sürü daha bulunamayan cesetler var. Bir sürü yıkım acayip. Sanki bir savaş ortamı gibi. Görmüşsünüzdür mutlaka siz de.
Peki bu olanlar başka bir ülkede olsaydı sorumlular ne yapardı?
Sorumlular e, tek tek a, e, hükümetten ayrılmaya zorlanırdı. Halk ayaklanırdı. Bizimkinler artık ölü toprağım var üzerlerinde. Vurdum duymazlık mı var?
Susturuluyor olabilir mi?
Susturuluyorlar aynen. Çünkü en ufak bir eleştirinin maliyeti Türkiye'de cezaevi. Olmuyor böyle kardeşim.
Selin mi ihmali var?
Bu yaşananların.
Nasıl bir yaşanan?
Yani can kaybı oldu, kayıplar var.
Ya selde olan bir şeyler bunlar.
Ve
Yani sabah evden çıkıp da akşam eve dönecek kimsenin garantisi yok. İşin gerçeği bu.
Dere yataklarına yapılan yapılar söz konusu. Bunlara kim izin verdi?
İmara kim açtı bölgeleri?
Yani televizyon ve şeyini siz daha iyi takip ediyorsunuz. Bu imarı kim vermiş, imza altına kim almış? Sizin araştırmanız lazım bunları, detayları ve halka bildirmeniz gerekiyor mantık olarak. Yani halka neyi soruyorsunuz?
Yani genel olarak
Bunu siz araştıracaksınız. Ee, varsa bir eksiği, artısı e, ortaya siz koyacaksınız. Bunu medya sayesinde siz izah edip halka bunu bildireceksiniz yani.
televizyonlardan ve haberlerden belki takip etmişsinizdir.
Evet, pek vaktimiz olmadı ama.
Ee, bu böl Bu bölgede e, sel felaketi yaşandıktan sonra bölgeye giden bakanlar herhangi bir şekilde sorumlu yokmuş, sorumluları kendileri değilmiş veya bir açıklayıcı bir açıklama yapmadan bölgeyi sadece gözlemlediler. Bunun hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Ya herkes yeri zamanı geldi mi işini yapacak. Gözlemlenmiş, gözlemlenmiş veya gözlenme yapılmış da onu gözleyen biri mi varmış, böyle bir şey yapılmış veya gözleme yapılmamış da gözleme yapıldı mı denilmiş. Bu yani ucu açık bir soru.
Biz neye göre cevap verebiliriz mantık olarak?
Dere yataklarının imara açılmasına kim izin veriyor kardeş?
Yani kim bu bölgeleri?
Belediye izin verir.
Belediyeye kim izin veriyor? Buna göz yumuyor.
İşte onu kim göz yumduğunu bilemeyiz biz. Belediye sonuçta bir...
Çevre Şehircilik Bakanlığı diye bir bakanlık var mesela.
Evet. Zaten belediye de beraber çalışırlar veya belediye onlara bağlıdır.
Yani sorumluyu bilemeyiz diyorsun.
Sorunu biz bilemeyiz. Onu siz araştıracaksınız.
Ama sadece Instagram'da bir fotoğraf gördüm. Oradaki hani uzaktan çekilmiş yerleşim yerinin dere yatağının aslında tam üzerinde kurulduğunu gösteren ve paylaşan kişi de şey yazmıştı, hani aslında dere kendi yatağını yapmış yani. Hani aslında e, nasıl desem gökten zembille düşen bir felaket değil aslında, oradaki hani yerleşim yerinin konumunun e, konumu itibariyle, evet.
Yanlış. Bu bölgeleri kim imara açtı peki? Sorumlusu kim sizce?
İmara açan yani
Cevabı zaten belli değil mi?
Hı hı.
Yani.
Bakanlık olarak.
E, Herhalde yani.
Daha öncesinde Karadeniz bölgesinde H E S projesini iktidarın çok fazla diretmesi sonucunda dere yatakları kurutuldu.
hı hı.
Ve bu tür felaketler olduğunda can kaybına ve kayıplara yol açabiliyor.
Evet.
Eğer bu şekilde diretilmeseydi başka sonuç verebilir miydi bu felaket?
Yani bir kere böyle bir selden bahsetmiyor olurduk.
Kesinlikle.
Bu kadar kayıp olmazdı. Ama zaten bu tarz uygulamalarda hani insan refahı ya da doğa refahı değil, hani kar gözetildiği için böyle.
Kar gözetiyor peki? Kimin karı gözetiliyor?
Yani onu işte kar, kar gözeten böyle bir güruh var. Hani bu bir şey artık, bir hani iki, iki taraflı bir çatışmadan bahsediyoruz. Bir hani iktidarın e, desteklediği şirketler, işte taşeronlar vesaire, artık o kar, yani bilemiyorum ben sonuçta hani kimin cebine para giriyor onun takibini biz vatandaş olarak ne kadar yapabiliyoruz onu da bilmiyorum zaten. Ama e, sonuca baktığımızda hani evinden barkından olan insanlara ve hani e, tahrip edilen doğal alana baktığımızda hani kardan ya da e, refahtan yani normal vatandaşın faydalanmadığını biliyoruz. Yani be- beklenen bir davranış. Kimsenin zaten e, bu bizim suçumuz ya da hani bizim politikalarımız yüzünden böyle oldu demesini zaten kim bekliyor ki?
Buna bakarsanız istifa etmeleri gerekiyordu.
Artık alışılmış bir durum.
Değil mi? Ee, başka yerlerde olsa kesinlikle bunlardan sorumlu olan insanlar ya biz sorumluyuz istifa edelim.
Başka bir ülkede olsa
Ama bizim ülkemizde böyle bir şey söz konusu değil şu an için.
Ya ihmal ama köklü bir şey zaten. Dere yatağına hani kurumuş. Zaten Karadeniz bölgesinin genelinde de böyle bir problem var. Yani biz buradan ne kadar ihmal de desek yani çok bir şeyin değişeceğini ben artık düşünmüyorum. Yani buradan da hükümete sallamıyorum da.
yerleşik düzen bu şekilde diyorsunuz.
Yani yani buna müsaade ediyorlar. Yani birilerinin cebi para görsün diye.
Kim müsaade ediyor peki?
<sighs> Yani başımızdakiler, yani yönetim yani. Biz sesimizi çıkarıyoruz ama ne kadar ses oluyor onlar için? Çok önemli. Yani birilerinin cepleri dolsun diye birilerinin canları gidiyor yani, o kadar söyleyebilirim.
Bu bölgede dediğiniz gibi bu bölgeleri imara açanlar kimler peki?
Yani bunları çok bir şey söyleyemeyeceğim tabii. Ama şöyle söyleyeyim. Yandaşlar yani. Zaten ülkenin genel problemi de bu, yandaşları doyurmak üzerine kurulu bir ülke diye düşünüyorum ben.
Giresun'daki sel felaketi hakkında ne söyleyebilirsiniz? Sizce bir ihmal var mı?
İhmal kesinlikle var. Ee, bir kere imara açık olmayan bir yer yapılıyor. Kaçak yapılıyor bunlar. Kaçak yapılınca ne oluyor? Doğal olarak ilk felakette, ilk yağmurda, depremde bunlar göçüyor. Dere yatağına ev belki insanlar için iyi bir şey. Yani doğanın içinde durmak istiyorlar ama çok sıkıntılı.
Yani tehlikeli diyorsun.
O kesinlikle tehlikeli yani.
Peki bu bölgelere imara kim açtı, kim izin verdi?
İşte onu bilemiyoruz.
Veya bunlara kim göz yumdu?
Ben oranın yetkilileri kim olacak başka yani? Oranın valisi, oranın belediye başkanı.
Peki yetkililere kim yetki veriyor? Tabiri caizse.
Yetkililere kim yetki veriyor derken e, böyle köy yerlerinde, özellikle köy yerlerinde oldu bu olaylar. Köy yerlerinde kimse kimseden yetki almıyor. Kaçak yapılıyor zaten. Adı üstünde kaçak. E, doğal olarak kaçak olunca hiçbir kimsenin haberi olmuyor. Şikayet de olmadı mı zaten sıkıntı olmuyor hiç. Ondan sonra bu felaketleri biz yaşıyoruz.
Gözetilmesi gerekmez miydi?
Kesinlikle denetlenmesi gerekiyor. Ben buna karşıyım. Kesinlikle denetlenmesi lazım.
Bu konuda eksik mi sanki biraz iktidarın?
Yok, iktidarın alakası yok bu işin. İktidar e, şöyle her yere yetişemez. Oranın mülki amirleri bu işi çözmesi lazım. Valisidir, kaymakamıdır, belediye başkanıdır. Bunlar görmesi gerekir. Yani başta başımızda duran Cumhurbaşkanı veya bir başbakan bunu çözemez yani.
Kim çözebilir peki?
Herkes
Kim çözecek bunu?
Orada, az önce söyledim, oranın valileri, kaymakamı, belediye başkanı.
Giresun'da bir sel felaketi yaşandı. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? İhmal olduğunu söyleyebilir misiniz?
Ona bilmiyorum. Bir şey diyemem ama zaten meydanda gözüküyor. Tamam mı? İzahata gerek yok.
Hı hı. Yani bir sorumlu var mı diyorsunuz?
Herkes kendi sorumluluğunu biliyor.
Hı hı.
Başka diyecek bir şey yok.
Bu bölgede biliyorsunuz bazı yerler imara açıldı. Kim verdi bu yerlere imara?
Veren kurumlar belli.
Hı hı.
Yani adres adres söylemeye gerek yok. Herkes dersini çıkarsın.
Allah yardımcıları olsun, zor bir şey yani.
Bir ihmal var mı sizce?
E, zannetmiyorum.
Hı hı.
Yani bu Allah'tan gelen bir şey.
Peki bölge eğer imara açılmasaydı veya imara açmasalardı bu şekilde bir sonuç verir miydi?
Şimdi oran o bölgeyi ben bilmiyorum.
Hı hı.
Ama bir ihmal varsa telafi edilmesi gerekir yani.
Kim telafi etmesi gerekiyor?
E, yani devlet
Hı hı. Fela Dere yataklarına e, imara açıldılar, evler yapıldı, başka fabrikalar gibi yerler yapıldı.
dere yataklarına yani olumsuz bir yerlere e, imar verilmişse, öyle bir şey varsa gereğinin yapılması gerekir yani.
İmara açtılar yani. Peki sorumlusu kim bunların?
E, sorumlusu oranın yöneticileri, o bölgenin kim belediye başkanı kimse
Peki belediye, belediyeye yetkiyi kim veriyor?
yetkiyi devlet veriyor, millet veriyor, oranın halkı veriyor.